Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Doğru mu dostlar? Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Sahi günlerce defaatle namazlarda başka yerlerde okuduğumuz bu ayet, bu cümle hayatlarımızla, amellerimizle doğrulanıyor mu? Biz bunun muhasebesini yaptık mı? Yoksa alışa geldiğimiz bir cümle olduğu için sürekli söylüyoruz. Sürekli dilimizde var. Sürekli dualarımızda var. Namazlarımızda var. Alışkanlık kesbettiğimiz için sorgulamasını yapmıyor muyuz? Ya da biz ibadet ve istiane kavramını eksik mi anlıyoruz? Mesela şöyle bir şey mi diyoruz? İbadet namazdır, oruçtur, zekattır, para bilen yol bulabilene hacdır, umredir. E bunları da biz zaten Allah için yapıyoruz. Ya da biz istianeyi, yardım dilemeyi, ellerimizi açıp Rabbimizden hepsi de bizim menfaatimize olan şeyler istemeyle mi sınırlı tutuyoruz? Böyle tutarsak eğer İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in olmuyor. Çünkü müminin her adımı ibadettir, ibadet olmalıdır. İstiane sadece duada menfaatimiz icabı istediğimiz şeyler değildir. Bununla sınırlı da değildir. Dua bir yönüyle tevekkülün inşasıdır. Allah'tan başkasından hiçbir şey istememektir. Allah gibi istememektir.
Eğer biz Kur'an'ın sadece şu ayetini, Fatiha'nın sadece şu cümlesini bir anlasaydık, inanın halimiz çok farklı olurdu. Hafız Münavi, Allah rahmet eylesin, yaşadığı dönemde çağın İmamı Şafisi diye bilinir, öyle isimlendirilir. bin beş yüz küsürlü yıllarda Mısır'da yaşamış büyük bir İslam alimidir. Talebeleri var. Bir talebesinin her gün gözünün önünde solduğunu görüyor. Merak ediyor. Soruyor arkadaşlarına. Arkadaşınızın haberinden, halinden, durumundan haberdar mısınız? Arkadaşları diyorlar ki hocam, o arkadaşımız sabaha kadar Kur'an okuyor. Öyle olduğu için senin huzuruna gelince de bitmiş bir halde geliyor. Yoksa halinde bir sıkıntı yok. Tamam diyor. Ertesi gün dersin sonrasında bütün talebeler müsaade isteyince hepiniz gidin o kalsın deyip o gözde talebesini bırakıyor. Sonra diyor ki evladım, duydum ki sen sabaha kadar Kur'an okuyormuşsun. Allah kabul etsin. Ama senden bir talebim var. Bu akşam da oku Kur'an'ı ama sanki rahlenin başında ben varmışım gibi oku. Nasıl benim huzurumda ders okuyorsun ya, beni rahlenin başında hisset, bana Kur'an okuyormuş gibi Kur'an oku. Gidiyor, okuyor, geliyor. Soruyor hoca Hafız Münavi, ne yaptın? Hocam, rahlenin başında seni hissetmeye başlayınca her gün cüz üstüne cüz okuyan ben Bakara suresini bile tamamlayamadım. Güzel. Git bu akşam rahlenin başında, diğer ucunda vahyi aleme ileten, hayatımızın yegane rehberi olan, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam varmış gibi oku. Gidiyor, geliyor. Ne yaptın? Hocam, ancak iki üç sayfa okuyabildim. Efendimiz'i hissedince yanı başımda sesim titredi. Takat bulamadım. Ancak iki üç sayfa okuyabildim.
Çok güzel. Var git bu gece vahyin emin meleği Cebrail'e okuyormuş gibi oku. Gidiyor geliyor. Ne yaptın? Hocam sadece Fatiha suresi. Cebrail'i hissedince, ona okuyormuş gibi okumaya başlayınca ötesine gitmedi dilim. Sadece Fatiha suresi. Çok güzel. Var git bugün Allah'a okuyormuş gibi oku. Allah'a okuyormuş gibi Kur'an okumak. Ne diyor hayatımızın yegane rehberi? Her kim Kur'an okursa Allah'la konuştum derse o sözde yalan yoktur. Deylemi'de geçen bir hadistir bu. Kur'an Allah'la konuşmaktır. Hafız Münavi bunu öğretiyor. Var git sanki Allah'a okuyormuş gibi oku. Okudu geldi. Geldi ama hali bitmiş. Gözünden yaşlar akıyor. Soruyor hoca, nedir bu hal? Hocam, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'den öteye geçemedim. Okurken o ayeti Rabbime dedim ki, ben diyorum ki yalnız sana ibadet ediyor, yalnız senden yardım istiyorum. Acaba böyle miyim? İbadetim sadece Allah'a mı? O görsün, bu görsün, o alkışlasın, şu taltif etsin, şu aferin desin, şu şunu yapsın, bu bunu yapsın. Bütün bunlar aklıma gelince yalan söylediğimi anladım. Defaatle demişim ama ben bunun gereğini yapmamışım. Ve bunun ötesine geçemedim. Ne diyor biliyor musunuz? Evladım, işte Kur'an böyle okunur. Eğer İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'i anlasak var ya, bazen namazları bile bitiremeyiz. Sahabe böyle. Okuyorlar. Geliyor İyyâke na'budu'ya, gidemiyor ileriye. Amr İbni Şuayb anlatıyor. Baktım bir gün Efendimiz namaz kılıyor. Vardım yanında, ben de onunla beraber namaz kılayım. En azından bedenim onun bedenine değsin diye yanında durdum. Nafile namaz kılıyor Efendimiz. Bir de ne göreyim? Efendimiz tencerenin kaynatırken çıkardığı ses gibi ses çıkarıyor.
Kaynıyor, içi kaynıyor. Götürüyor, getiriyor, muhasebesini yapıyor. Alışılagelmiş şeyleri söylemiyor. Her gün aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her okuduğu ayeti kendine inmiş gibi, yeni inmiş gibi okuyor. Onun için sahabenin dilinde doluşan bir cümle vardır, biliyor musunuz? Cebrail'in tazeliğinde Kur'an okumak. Duydunuz mu böyle bir şey? Cebrail'in tazeliğinde. Eğer biz Cebrail'in tazeliğinde Kur'an okuyabilsek, sorgulayacağız. Kendimizi hesaba çekeceğiz. Hesaba çekilmeden önce hesaba çekeceğiz. Getireceğiz, götüreceğiz. Bazı şeylerin sorgulamasını yapacağız. Halimiz, ahvalimiz okuduğumuz o ayetlerin bağlamında yeniden gözümüzden dökülecek. Hayatımızda farklı bir şekilde anlam bulacak ve bizi alıp başka yerlere götürecek. İstenen budur. Eğer böyle yapsak, İyyâke na'budu diyebilsek ve İyyâke nesta'ini gerçekten diyebilsek, biz neyiz biliyor musunuz? Abdullah'ız. Allah bizi Abdullah'lardan etsin. Abdullah olmak, insanın Allah'a vereceği en büyük ödüldür, nimettir. Ben bu ilahi projeyi, bu bizim bir projemiz değil. Abdullah olmak Allah'ın bir projesidir. Allah insanı bunun için yaratmıştır. Bu ilahi projeyi yeniden hatırlamak için sizinle komşu olduğum için burayı seçtim. Dedim ki madem ben de Başakşehirliyim, komşuluğun hakkı gereği bu işi birbirimize hatırlatalım. Bu işi birbirimizin gündemine alalım. Günlerdir kardeşler çalışıyorlar. Afişler astılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Hocam Abdullah deyince insanların aklına Allah'a kul olmak gelmiyor. Başka şeyler anlıyorlar. Abdullah deyince insan